Merhaba, MeetApp modülümüz sayesinde şirket içi çalışma arkadaşımızı anında kolayca nasıl arayabiliriz onu gösterelim. Mesajlaşma kısmına girelim. Girdikten sonra sağ tarafta açılan bir penceremiz mevcut gördüğünüz gibi. Bizim çalışma arkadaşımız çok olmadığı için anında direkt buradan kendisini bulup arayabiliriz. Sizin çalışma arkadaşınız çok ise indir sekmesinin yanındaki bulunan mavi kutucuğun üzerine tıkladığımızda ara ikonu çıkıyor. Ara ikonuna aramak istediğiniz çalışma arkadaşınızın ismini yazın. Gördüğünüz gibi biz Ezgi arkadaşımızın ismini yazdık ve kendisine anında direkt ulaştık. Ara ikonun üzerine tıklayalım. Gördüğünüz gibi toplantıya katıl diyelim. Gördüğümüz gibi arkadaşımız çağrımıza yanıt verdi. Ezgi Hanım, merhaba, nasılsınız? <laughs> Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Açtığınız için teşekkürler. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Kapatmak istediğinizde çarpı işaretinin üzerine tıklayıp evet dediğimizde görüşmemiz sonlandırılmış bulunmakta.